Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. dokuzuncu sınıf kimya videolarımıza devam ediyoruz. Hemen soruyoruz Gamze hocamıza. Neler öğreneceğiz?
Periyodik sistemde yerleşim esaslarına, Mendeleyev'in periyodik sistem çalışmalarına ve Moseley ile modern periyodik sisteme bakacağız.
Hı hı.
Periyodik sistemde elementlerin yerleşim esaslarına şöyle bir genel bir tarihçe itibariyle bakalım. Elementlerin keşfinden bu yana birçok bilim insanı elementleri gruplandırmaya çalışmış. Onları bir tablo haline getirmeye çalışmış. Neden? Çünkü onların özelliklerini gruplandırarak öğrenmek daha kolay. Tek tek öğrenmektense.
Hı hı. Çevirelim.
Bunlarla alakalı çalışma yapan başlıca bilim insanlarından bir bakalım. Eskiden ayrıntılı bir şekilde görüyorduk bunları. Artık son ikiye bakacağız özellikle. Döbereiner, Chancourtois, Newland, Mendeleev, Mayer ve Moseley başta gelen periyodik sistem çalışmacılarıdır. Üzerlerine çalışan bilim insanlarıdır aslında.
Hı hı.
Günümüz periyodik tablosuna en yakın olan ise bin sekiz yüz altmış dokuz yılında Mendeleev ve Mayer'in aslında birbirlerinden habersiz olarak farklı yerlerde aynı tarz çalışmaları yapmasıyla ortaya konmuştur.
Ama ortak bir şeyleri baz almışlardır herhalde. Bazı çalışmaları takip ederek kendileri bu sonuca varlar.
Aynen öyle. Aynen öyle. E, Mendeleev ve Mayer'e gelene kadar onlarla birlikte e, elementler sıralanırken periyodik şey e, atom kütlelerine ve fiziksel kimyasal özelliklerine bakılmış. Mendeleev ve Mayer de aynı şekilde artan atom kütlelerini baz almışlar sıralarken, bir de benzer fiziksel kimyasal özelliklerine bakmışlar. Mendeleyev'in çalışmasında şöyle bir periyodik sistem ortaya çıkıyor. Ee, bir de şöyle bir söylenti var. Ne kadar doğrudur bilmiyorum ama e, Mendeleev çok fazla tren yolculuğu yaparmış. Büyük ihtimalle bilimsel çalışmalarıyla alakalı.
Hmm.
Ve e, bu tren e, yolculukları sırasında masasının üzerine e, bu elementlerle alakalı yaptığı kartları sıralarmış. Büyük ihtimalle diyor ki hani bunu böyle mi koysam, bunu böyle mi koysam, bunun fiziksel özellikleri birbirlerine daha çok benziyor, bunları alt alta sıralayayım, bunları yan yana sıralayayım. Bu tarz çok fazla sıralama yapmış. Yani kafayı çok yormuş aslında bu işe. E, ve şu tarz bir periyodik sistem koymuş ortaya. Şöyle bir durum var. Eee... Dediğimiz gibi artan atom kütleleriyle benzer fiziksel kimyasal özelliklere göre sınıflandırma yapmış ama bizde en çok dikkate e, değer kısım şu. Yaptığı gruplandırmada o gün henüz keşfedilmemiş elementleri görmüş.
Hı hı.
Ve demiş ki şurada fiziksel ve kimyasal özellikleri şuna benzeyen, atom kütlesi şu olan bir element olmalı. Ama henüz keşfetmemişiz demiş ve oraları boş bırakmış.
Yok.
E, ilerleyen yıllarda Mendeleyev'in yerlerini boş bıraktığı elementler keşfedilip oraya tam da cuk oturunca demişler ki hakikaten çok başarılı bir sistem yapmış.
Hı hı.
E peki niye Mendeleyev'in sistemini kullanmıyoruz?
Neden? Çünkü eksikleri var.
Ancak bazı elementlerde düzensiz çakışmalar gözlenmiş. Yani periyodik cetvelde fiziksel ve kimyasal özellikleri benzerliği konusunda şurada olması lazım. Ama artan atom kütlesine göre sıralama yaptığımda burada olması gerekiyor.
Hı hı.
Olmamış. Bunları gördükten sonra demişler ki o zaman periyodik sistemle alakalı çalışmalar devam etmeli. Demek ki tam <laughs> demek ki tam cuk oturmayan bir şeyler var.
Mendeleyev sen bırak, yapamadı bu işi. Değil mi?
Ardından sahneye Moseley çıkıyor. Moseley e, X ışınlarıyla yaptığı deneylerde elementlerin atom numaralarını yüksek bir e, ne diyelim yüzdeyle doğru olarak saptamış. Yani yüzde doksan dokuza yakın bir e, durumla saptamış atom kütlelerini, şey e, atom numaralarını. Biz ne yapıyorduk buraya kadar? Artan atom kütlelerine, yani proton ve nötron sayısının toplamına göre sıralama yapıyorduk.
Hı hı. Hı hı.
Moseley demiş ki madem düzensizlikler çıkıyor, o zaman biz şimdi atom numaralarını belirledik yüksek doğrulukla. Bir de bu sıralamayı atom numarasına, yani sadece proton sayısına göre bir yapalım demiş ve yapmış.
Hı hı.
O zaman ne yapmış Moseley? Yine artan atom numaralarına, kütle değil numaralarına göre ama benzer fiziksel kimyasal, e, fiziksel ve kimyasal özelliklerini baz almaya da devam etmiş. İşte modern periyodik sistem Moseley'in başlattığı çalışmalarla şekillenen periyodik sistem olmuş.
Hı hı.
Biz günümüzde yüz on sekiz tane elementin varlığını biliyoruz. Bunlar artan atom numaralarına, proton sayılarına göre düzenlenmiştir. Benzer fiziksel ve kimyasal özelliklerine göre de düşey sütunlarda yer almışlardır. Periyodik sistemde yatay sıralara periyot, düşey sütunları ise grup diyoruz arkadaşlar. Toplamda yedi tane periyodumuz var. Hatta neredesin arkadaşım, gel bakayım buraya sen. Toplam bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane periyot var. Bu ikisine geleceğim şimdi. Toplam on sekiz tane de düşey sütun, yani grubumuz var. Bu on sekiz sütundan, gruptan sekiz tanesi A, bir A, iki A, üç A, dört A, beş A, altı A, yedi A, sekiz A, on tanesi de B grubu. iki B, üç B, dört B, beş B, altı B, yedi B, sekiz B, sekiz B, sekiz B. Toplamda üç sütun var sekiz B ve tekrar bir B, iki B. Toplamda on tane B grubu var. Biz A gruplarına, buyurunuz.
Özür diliyorum. B grubu üç B'den başlamıyor muydu?
bir A, iki A, üç B.
üç B. Tamam, az önce iki B diye başladık da oradan kafa karıştı.
Yok, üç B, he, bir A, iki A, üç B, dört B, beş B, altı B, yedi B, sekiz B, sekiz B, sekiz B, bir B, iki B, tekrar üç A'da diye devam ediyor.
Tamam. bir B, iki B. Tamam.
on tane B grubu. Biz A gruplarına baş grup,
Hı hı.
B gruplarına yan grup diyoruz. Çünkü bazen A grubu elementi demiyor da baş grup elementleri diye başlıyor sorularda. Aklınızda bulunsun. Peki bu altı ile yedi niye burada? Onunla alakalı da şöyle söyleyeceğiz. Neredeyiz? Hı, buyurunuz hocam.
Şunu alıyoruz artık.
Periyodik sistemin, e, sistemde yer alan elementlerden geleceğiz aslında. Birinci periyotta bir, iki, iki element. İkinci ve üçüncü periyotlarda toplam sekizer element var. E, dördüncü ve beşinci gruplarda şeyde periyotlarda ise on sekizer tane element yer almakta. iki, sekiz, sekiz, on sekiz, on sekiz. Yalnız altıncı ve yedinci periyotlarda toplam otuz ikişer tane element var.
Neden?
Ama burada değil. İşte periyodik sistemde e, biz şeyde göreceğiz onlarla beraber on birinci sınıfta modern periyodik, e, modern atom teorisinde her katmanda ne kadar elektron olduğunu göreceğiz.
Hı hı.
E, biz de şu an değinmek istediğimiz nokta şu. Burada yer alan on sekiz tane element var.
Hı hı.
Geride kalan on dört tane elementi biz almışız, buraya yerleştirmişiz.
Hı.
Yani aslında altıncı periyodun devamı lantanitler olarak alt kısımda, yedinci periyodun deva-, devamı olan on dört elementte aktinitler olarak altta yer alıyor.
Peki bir şey soracağım.
Bu iki arkadaş şurada.
Bunlar herhangi bir A veya B grubu diye sayılabiliyor mu?
İç geçiş elementleri diyoruz biz onlara ve grup şey olarak da periyot olarak da isimlendirmesi şu: lantandan sonra gelenler manasında lantanitler, aktinyumdan sonra gelenler olarak aktinitler.
Hı hı.
Aslında yer aldıkları yer burası.
Tamam.
Aslında düzeni bozmamak amaçlı da biraz aşağıya almışız.
Anladım.
Bu altıncı ve yedinci periyoda toplamda otuz ikişer element olduğunu söylüyor. Lantanitler ve aktinitler şeklinde sıraladığımızda belirtiyoruz. Peki periyodik sistemde elementlerin yerlerini nasıl buluruz? Bana işte veriyor azot yedi. Diyor ki periyodik cetvelde nerede bu? Hadi bul bakalım. Böyle araya araya bulmuyoruz. Ne yapıyoruz? Bir yolu var bunun.
Evet.
Ne yapacağız? on üç alüminyumdan göstereceğiz. Ee, periyodik sistemde atom numaralarından işte bor, e, atom modelinde görmüştük. Yer alan yörüngelerdeki elektron sayısı bana bazı bilgiler verebiliyor. İlk e, yörüngede toplam iki elektron, ikinci yörüngede toplam sekiz elektron, üçüncü yörüngede toplam e, sekiz elektron, şu anda bilmemiz gereken bu kadar yeterli bulunuyor. Bu bana ne bilgi verecek? Toplamda verilen katman veya e, seviye bana periyot numarasını verecek. Burada toplamda kaç tane katman var? üç katmanım var.
Üç tane.
O zaman bu element periyodik cetvelde üçüncü periyotta.
Hı hı.
Sonra son periyotta son enerji seviyesinde kaç elektron varsa bu, biz buna değerlik elektron veriyoruz, diyoruz.
Üç.
Bu değerlik elektron sayısı da bana onun grup numarasını söyleyecek. O zaman bu adam üçüncü periyotta üç A grubunda yer alıyor gibi.
Üç A grubunda.
Örnekleri bir yapalım bakalım. İlk başta helyum ikiyi vermemin özel bir sebebi var. Bu adamın ilk enerji seviyesinde iki tane elektronu varmış.
Özel.
O zaman ben buna birinci periyot iki A grubu mu diyeceğim?
Hı hı. Hayır.
Diyemeyeceğim. Neden?
Özel.
Zaten <laughs> birinci periyotta iki tane element var epitopu.
Hı hı.
Periyodik cetveli alabilir miyim hocam? Helyumun özel durumu, kendisi bir soy gazdı. Bir iki A grubu elementi değil, bir sekiz A grubu elementiydi. O zaman helyumda birinci periyotta sadece iki element olmasından kaynaklı ve kendisinin ya bir A ya sekiz A olması gerekiyor. Bu arkadaş da sekiz A grubu elementi. Birinci periyot sekiz A grubu. Bunu unutmuyoruz arkadaşlar. Helyumun özel durumu olduğunu, ilk periyotta iki element var. Sonra e, oksijen sekiz. Aynı durumla seviyeleri ayıralım. İlk enerji seviyesi iki, ikinci enerji seviyesi altı.
iki, altı.
O zaman bu arkadaş kaçıncı periyotta?
İkinci periyot altı A grubu.
Süper. İkinci periyot altı A grubunda yer alıyormuş. on yedi klor.
iki, sekiz, yedi. Üçüncü periyot yedi A grubu.
Süper. Hı hı.
iki, iki.
Süper.
İkinci periyot iki A grubu.
Aynen öyle.
iki, sekiz, beş. İkinci periyot beş.
Yok. Kaçıncı periyot?
Üçüncü periyot, özür diliyorum.
Evet.
beş A grubu mu oluyor?
Üçüncü periyot beş A grubu. Aynen böyle. Var mı bir zorluğu hocam?
Yok ama B grubuna ne zaman geçeceğiz?
B grupta normalde ilk yirmi element biz e, dokuzuncu sınıf için yeterli görüyoruz aslında.
Öyle mi? Pardon.
on birinci sınıf itibariyle dördüncü periyoda da bakıyoruz artık. Onun sonrasında onları da göreceğiz.
Tamam. Peki, teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Yeni videolar geliyor. Eğer abone değilseniz abone olup bildirimleri açın. Kendinize iyi bakın.